Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bildiğiniz üzere geçmiş olduğumuz günlerde Kiwi için takip etmeyenleri bulma programı yayınlamıştım. Program gayet güzel çalışıyordu. E, takip etmeyenleri buluyordu veya sizin takip etmediklerinizi bulup takibe alabiliyordunuz. Takip etmeyenlerden de vazgeçebiliyordunuz. Zaten kullananlar bilirler. Sadece ufak tefek e, hatalar vardı. Onlar da zaten e, YouTube e, videosunun altına yorum yapanlar olsun, sosyal medya hesaplarımdan yazanlar olsun. Sağ olsunlar haber ettiler. Ben de mümkün olduğunca ilgilenmeye çalıştım. İlgilendim. Sorunları düzelttim. E, ve gördüm ki takipçi sayısı çok olan arkadaşlarda, takip ettiği kişi çok olan arkadaşlarda pur-, yani bulma süresi çok artıyordu. Çok fazla e, bekliyordu ve bazen yanlış sonuçlar çıkabiliyordu hatta. E, ben de bunun üzerine bir yöntem geliştirdim. E, bir bayağı bir uğraştım bunun için. Bir şeyler yaptım. Geliştirdim ve birkaç ek özellik ekledim. E, hem bulma sistemini değiştirdim hem de işte farklı ufak tefek özellikler ekledim. Çok yani yeni sürüm bayağı hızlı oldu. on kat hızlandı. Onu söyleyeyim. Şimdi göstereyim değişiklikleri. Aradan çıkartıyoruz. E, yönetici olarak çalıştırıyoruz programımızı. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Açılışta blog sayfamda Kiwi için yapmış olduğum konu geliyor. Arkadaşlar buradan güncellemeleri takip edebilirsiniz. Bakın buraya yapmışım. sıfır V bir nokta sıfır, V bir nokta bir, işte bir nokta birde eklenen özellikler, işte birinci video, ikinci video gibisinden. Bana sürekli sorup durmayın hani kardeş şu hata var, bu hata var, nasıl yaparız, bunu nasıl düzeltiriz, hani son sürüm hangisi gibisinden şeyler sormayın. Buradan takip edebilirsiniz direkt olarak. Emre Akdemir nokta com nokta tr slash blog benim blog sayfam arkadaşlar. Buradan farklı programlara da bakabilirsiniz zaten. Buradan Kiwi için yapılan programdaki değişiklikleri de takip edebilirsiniz. Yani sürekli e, sorup durmanıza gerek yok. Buradan takibi alabilirsiniz. Onun dışında sosyal medya hesaplarımdan da mümkün olunca paylaşıyorum zaten. Özellikle Kiwi hesabımdan. Burada da zaten işte açılıştaki pencerede istediğiniz sosyal medya hesabıma veya işte blog sayfama vesaire tıklayıp gelebilirsiniz. Tamam diyoruz. Burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, uygulamanın açılışında uygulamayı bir kere, bir kere paylaşmak ister misiniz diyor. Evet derseniz soru olarak paylaşıyor bir kere. Zaten soruda link tıklama özelliği olmadığı için çok fazla kişi tıklayamıyor. Bunu e, daha ziyade Facebook, Twitter sayfalarınızda paylaşırsanız daha iyi olur. Çünkü bu program gördüğüm kadarıyla kimse paylaşmıyor. Hani kimse demeyeyim. Birkaç paylaşan arkadaşlar var sağ olsun. Zaten ben e, herhangi bir ücret vesaire talep etmiyorum. Tamamen ücretsiz geliştiriyorum. Ve ben zaten çalışıyorum. E, mümkün olduğu hani boş olduğum zamanlarda, yani e, fırsat bulabildiğim zamanlarda diyeyim, yapmaya çalışıyorum. Zaten ben hafta içi çalışıyorum.
Hani bu program daha fazla yayılmazsa, çok daha fazla yayılmazsa, gelişmezse yani, e, Facebook'ta, Twitter'da olsun vesaire. Yani görüyorum ki zaten hani herkes takip etmeleri, bu program var mı falan filan yazanları görüyorum yani. Kimsenin haberi yok yani daha. Hani dediğim gibi paylaşmazsanız, program daha fazla yayılmazsa, e, gelişimini bırakacağım arkadaşlar, geliştirmeyi. Programı daha fazla geliştirmeyeceğim. Onu söyleyeyim. E, yani en son sürümü bu olur. Hani yarın bir gün Kiwi'ye bir güncelleme geldiğinde programda çalışmazsa öyle kalır. Ee, hani daha fazla programla ilgilenemem, onu söyleyeyim. Hani istek talep artarsa ona göre geliştirmeye devam ederim. Hani onu baştan söyleyeyim. Burada paylaşmadığınızda paylaşmıyor zaten hayır dediğinizde. Şimdi arkadaşlar özelliklerden bahsedeyim. Analiz var, oto takip var. E, zaten analizi ilk sürümde yayınlamıştım. Fakat, e, çok daha fazla hızlandı. Onu şimdi göstereceğim. Ondan önce birkaç daha düzeltmeyi söyleyeyim. Burada oto takip var. Keşfetme sayfasından başla dediğinizde keşfetme sayfasından rastgele otomatik olarak takibe başlıyor. Profil derseniz de takip ettiklerini veya takipçilerini bir kişinin takibe alabiliyorsunuz. Göstereyim şöyle. Mesela Mustafa arkadaşımın takip ettiklerini takibe alacağım veya takipçilerini. Seçiyorum, başla diyorum. Takipçilerine gidiyor. Gördüğünüz üzere takip etmediklerimi oradan takibe alıyor. Burada, e, bazı butonlar atlıyordu. E, o sorunu düzelttim. Şu an gayet iyi çalışıyor. Gördüğünüz üzere hepsine tek tek tıklıyor. Sonuna kadar, e, gidip bırakabilir ya da işte durdur butonuna basarak durdurabilirsiniz istediğiniz zaman. Şu an sonuna geldiği için kendi zaten durdurdu. Veya takip ettiklerinde aynı şekilde kullanıcı adından takip ala-, alabilirsiniz. Onun dışında keşfetme sayfasından başlat dediğinizde otomatik olarak keşfetme sayfasına gidiyor. Ee, oradaki kişilerden rastgele olarak işte takibi alıyor. Gördüğünüz üzere. Bunu da durdur diyesiye kadar devam ediyor. Zaten Kiwi'nin saatlik, e, yüz kişi engeli var, biliyorsunuzdur. Özellikle bu uygulamayı kullananlar zaten kesinlikle biliyordur. Durdur diyorum. Şimdi ta-, oto takip böyle arkadaşlar. Kendi kendine takip ediyor. Takip etmeyenleri bulma konusunda da işte dediğim gibi burayı on kat hızlandırdım. Çok daha hızlı artık. Çok daha doğru sonuçlar çıkıyor. Yani ben daha yanlış sonuçla karşılaşmadım. Şimdi yani şu, en kötü, yani şöyle söyleyeyim, çok eski, çok az özellikli yavaş bilgisayarda bile test ettim. Hani, e, sıkıntı olmadı. Ç-, hem de sekiz yüz dokuz kişilik takipçide. E, Ahmet arkadaşımızın bilgisayarında test etmiştik zaten.
Ee, takip etmeyenleri, takip etmediklerimi buradan işte seçip bulabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim ilk başta takip etmeyenleri. Her kontrol et diyorum. Şu, ha, şu özelliği söyleyeyim arkadaşlar. Herkes mi kontrol etsin? Son yüz iki yüz kişi mi kontrol etsin? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Şimdi normalde takip analizi yaptığınızda, e, tüm listenizi karşılaştırıyordu. Hani baştan sona alıyordu. Ben hem orayı hızlandırdım hem de böyle bir özellik koydum. Mesela son yüz kişi derseniz arkadaşlar, bir kere tüm herkesi takipten vazgeçme yaptıktan sonra, yani bir kere tüm listeyi karşılaştırdıktan sonra artık son mesela üç yüz kişi mi takip ettiniz atıyorum son yap, takip analizi yaptığınızdan beri. Son üç yüz kişi takip ettiyseniz mesela buradan son üç yüz kişiyi kontrol edebilirsiniz. İşte son yüz kişi takip ettiyseniz o son kullandığınızdan beri programı işte yüz kişi kontrol edebilirsiniz son. Böylece hem zamandan daha da fazla tasarruf etmiş olabilirsiniz. Zaten şunu da söyleyeyim. Ee, baş, bul dediğinizden itibaren zaten programı in-, izlemenize gerek yok. Aşağı indirebilirsiniz. Arka planda otomatik olarak çalışır. Sö-, bulalım şimdi. Herkes kontrol ettiğim, takip etmeyenleri bul diyeyim. İşlem uzunluğu takip takip sayınıza göre değişebilir diyor. E, yine de değişebilir ama işte bayağı hızlandığı için zaten çok fazla beklemeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten daha önceden kullanan arkadaşlar bilir, e, ne kadar hızlandığını. Şu an çok daha fazla hızlandı. Benim, e, üç yüz elli şu anda üç yüz elli civarı takip ettiğim ve üç yüz elli civarı takipçim var. Yani en fazla işte birkaç dakika içinde halleder. Evet. Şu an aldı zaten birini. Şimdi ikinci listeye geçiyor. Mesela son yüz kişi seçeneğini seçseydim arkadaşlar, e, son yüz takip ettiğim kişiyi alacaktı ve, e, diğer listeyi tamamen alıp, e, ona göre bir karşılaştırma yapacaktı. Hani, e, daha kısa sürecek. Mesela şu anda bitmiş olacaktı mesela. Hani ona göre son yüz, son iki yüz özelliğini seçerseniz, e, hani bir kere tamamen, e, tüm hepsini kontrol ettikten sonra artık son yüz, iki yüz, üç yüz kaç kişi takip ettiyseniz onu seçebilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda tamamladı. Şu uyarı geldiğinde zaten tamamlanmış demektir. Şu an yüz yirmi kişiymiş. Kontrol edelim arkadaşlar hani doğruluğunu. Bakın çift tıklıyorum. Çift tıklayınca profillerine gidiyorum direkt. Yani şu özellik. Bakın hiçbirinde seni takip ediyor yazmıyor. Yani sonuçlar tamamen doğru. Evet. Rastgele tıklıyorum bakın burada.
Evet. Gördüğünüz üzere hiçbiri takip etmiyor. Buradan tümünü seç diyorum. yüz yirmi kişi seçiyorum. Ee, seçilenlerden takibi bırak dediğim anda zaten kendi gidiyor, hepsinden takibi bırakıyor. Arkadaşlar şuraya bir tane de progress bar koydum. Ee, bu bardan takip edebilirsiniz. Seçtim yüz yirmi kişi. Mesela şu an onuncusunda. on birinci, on ikide. Hani durumunu öğrenebilirsiniz oradan. İşte dediğim gibi ayrıyetten hani programı, uygulamayı aşağı indirebilirsiniz. İşte artık C S G O'ya mı girersiniz? Counter Strike Global Offensive mi oynarsınız? Battlefield üç mü oynarsınız? Facebook'ta mı takılırsınız? Siz bilirsiniz artık. Hani uygulama işlem yaparken başında beklemenize gerek yok. Onu söyleyeyim. Mesela şimdi C S G O'ya girmek vardı. Evet, bakalım uygulamaya. Yarısını bir tamamlamış. Şimdi beş altı taneyi de seçmedim. Zaten hızlı bir şekilde yaptığı için, e, yüz yirmi hepsini seçtim. E, örnek olarak göstermedim. Evet arkadaşlar, şu an uygulama sorunsuz çalışıyor. Onun dışında bir, e, ufak tefek hata çıkarsa, bazı kişilerin bilgisayarından dolayı olsun, bir şeyden dolayı ufak tefek hatalar olursa artık, e, onu sosyal medya hesaplarımdan ya da YouTube videosunun altına yorum yaparak ya da blog sayfamda yorum yaparak söyleyebilirsiniz. Evet. Dediğim gibi tekrar söylüyorum arkadaşlar. E, uygulamayı geliştirmeye devam etmek için, yani uygulamayı geliştirmemi istiyorsanız hani ben söylemeden paylaşın yani. Hani başkaları da öğrensin, başkaları da bilsin. Hem, e, bu şekilde takip olayı daha ar-, iyi artar. Hani herkes kolay kolay takip yapacağı için, takip etmeyenleri de bulacağı için hani bu özellikle çok daha iyi olur. Gördüğünüz gibi şuradan ben hiç daha seni takip ediyor yazanı görmedim. Yani sonuçlar tamamen doğru. Tamamen doğru sonuçlar. Tamamlandı diyorum. Profile bakıyorum. Evet, gördüğünüz üzere vazgeçmiş. Diğer seçeneği de biliyorsunuz zaten. Takip etmediklerim dediğimde aynı şu son seçeneği, son yüz kişiye bak vesaire. Buna da geçerli. Ta-, takip etmediklerim dediğinizde mesela bakalım son on kişiye bakalım. Bunda.
Bul diyorum. Burada da e, mesela son on kişiyi bul diyorum arkadaşlar. E, çok do-, sonuçların yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz doğru çıkabilmesi için, e, takipçi listenizin tamamını alıyor. Takip ettiğinizden de son on kişi alıyor. Hani son on kişiye bak, onun tamamını almasına gerek kalmıyor. Bu sayede süreden, e, tasarruf etmiş oluyorsunuz. Zaten hızlanmıştı da. E, dolayısıyla arkadaşlar, e, hem yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz doğru sonuç çıkmış oluyor, hem de istediğiniz kişi, son on kişiyi vesaire takip edebiliyorsunuz. Mesela bunlara da bakalım arkadaşlar. Bakın takip etmiyorum. Takip etmediklerimi buldu bunda da. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tümünü seç deyip seçilenleri takip et dediğimde de otomatik olarak takip alacak. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Bu sürümde de, e, bayağı bir değişiklik oldu. Yani arka plan değişiklik oldu. Bayağı sistemde değişiklikler yapıp hızlandırdım. Uğraştım. E, birkaç da farklı özellik ekledim. Artık, e, çok rahat bir şekilde takip etmeyenleri bulup çıkarabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.